Merhaba bereketli lezzetler izleyenleri. Bugün sizlerle Ramazan'a özel yine farklı bir tarif uygulayacağız. Bu tarifin adı vişneli köfte. Bunun için ihtiyacım olan malzemeler: kuzu ve danadan oluşan yarım kilogram kıyma, çekirdeklerinden ayıklanmış vişne, galeta unu, kırmızı biber, karabiber, kimyon, limon, tuz, arpacık soğan, defne yaprağı, sunum için de yufka kullanacağız. İlk olarak tarife kıyma harcımı oluşturarak başlayacağım. Kıyma harcında ihtiyacım olan malzemeler, baştan da bahsettiğim gibi kuzu ve danadan oluşan kıyma %50 olacak şekilde. Kıymamı sertlik kazandırmak için galeta unu. Öncelikle kıymaya göz kararı olacak şekilde, yani bir kahve fincanından biraz fazla olacak kadar galeta unu, kırmızı toz biber, karabiber, kimyon ve tuzumu ilave edeceğim. Tuz da yine değirmen usulü kaya tuzunu tercih ediyoruz. Çok pişirme aşamasında sulandırmasını istemiyorum kıymamı. Malzemeyi ilave ettiğim kıymayı bu şekilde sert bir köfte haline getirmem gerekiyor. Gördüğünüz gibi burada kıymanın çok yumuşak ve sulu olmaması çok çok önemli. Kıymalarımı içine vişneyi doldurmak için şu şekilde önce yarısını alarak elimde ufalıyorum. Daha sonra hepsini eşit miktarda gördüğünüz gibi elimle kesip doldurma işlemini hızlandırmak için hazır hale getiriyorum. Köftelerin boyutunun çok küçük olmamasına dikkat ediyorum. Çünkü içine vişne dolduracağım. Daha sonra da vişne ile sos yapıp ikisini birleştireceğim.
Gördüğünüz gibi eşit miktarda kesmiş olduğum köftelerimi tekrar elimle yuvarlayarak şu şekilde toplar elde edeceğim. Eğer şu anda mesela aralarda karşılaşırsanız galeta ununun kaldığı yerlere şu şekilde tekrar elinizle yoğurarak düzgün toplar elde etmek için tekrar işleme yapmanız daha sağlıklı olur. Bir işlem daha yapmanız iyi olur. Şimdi bütün toplarım bu şekilde hazırlandıktan sonra şöyle parmağınızla orta kısmına çöktürerek çekirdeğini aldığım vişnelerden bir tanesini ortasına yerleştirip bu şekilde kapatıyorum. Kapattığım köfteleri dikkatli bir şekilde tekrar yuvarlıyorum. Bütün köftelere aynı işlemi bu şekilde devam ettireceğim. Vişneleri ayıklama işlemini yaparken fark ettiyseniz iki tane ayrı vişne var burada. Düzgün çıkardıklarımı ayırıp ortasına koymak için bir kenarda beklettim. Diğerlerini de en son birleştireceğim sosta kullanacağım için onları da ayrı koydum.
Köftelerin boyutunu <clears throat> özellikle iri tercih ettim. Çünkü yani kişiye özel 3 adet, 4 adet, maksimum 5 adet olacak şekilde çok güzel şık bir sunumda yapabilirsiniz. Yani özel misafirlerinize, yani sıra dışı lezzeti, değişik lezzet arayan misafirlerinize kesinlikle o uygulamanızı önerdiğim tariflerden bir tanesi bu. Yapması kadar yedikten sonraki sonuçta çok çok lezzetli bunda. Tamamen doldurma işlemini tamamladığım köfteleri bir yandan pişirme işlemi için tavamın altını açıyorum. Onlar bir kenarda kızarırken bir diğer yanda da sosumu da yapabilirim. Evet, bir taraftan köftelerimi pişirirken bir diğer yanda da sosumu hazırlayacağım. Köfteleri pişirmek için altını açtığım ocağa öncelikli olarak tereyağımı ilave ediyorum. Bir miktar zeytinyağı. Söylediğim gibi bir diğer yanda da sosumu yapacağım için yine aynı şekilde diğer tavama da tereyağı ve zeytinyağı ekleyerek iki işlemi bir arada yapıp sonra ikisini bir araya getireceğim. Şimdi Burada arpacık soğanı iki aşamada kullanacağız. Birincisi sosun içerisine vişneye lezzet vermesi için. İkincisi de vişneli köftenin içinde taneli olarak kalması için. Yoğun miktarını vişneyi, yani köfteleri soteleyeceğim tavaya ilave edeceğim. 2-3 tane de sos için diğer tavaya ekliyorum. Soğanlar sotelenirken vişnenin tatlısını kırmak için 4 yaprak defne yaprağı ilave ediyorum. Şimdi aynı şekilde köftelerimi de tavaya pişirmek için ilave ediyorum. Soğanlarla beraber köftelerim de sotelenecek. Soğanla defne yaprağını kavurduğum tencereye sotelemek için vişnemi de ilave ediyorum. Yine aynı şekilde vişnenin içerisinde bulunan şeker aromasını dengelemek için biraz ekşilik ilave etmem gerekiyor. Onun için de içerisine sosa yarım limonu sıkarak ekşiyle tatlıyı birleştirip orta noktada bir lezzet çıtası oluşturmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi sosum bir yarı bordo da diyebiliriz, kırmızı da diyebiliriz. Böyle çok güzel, parlak bir renk alacak. Burada vişneleri soğan ve defne yaprağı limonla iyice sotelemek çok önemli. Diğer yanda pişirdiğim köfteleri de şöyle alt üst yapıyorum. Pişirme esnasında köfteler biraz açılabilir. Bu çok problem değil. Vişnenin suyu aradan da aksın, lezzeti de birleşsin. Çok önemli değil. Bunu sorun etmemize gerek yok. Gördüğünüz gibi aralardan vişneler çıkabilir. Şimdi sotelediğim vişnemin içerisine 3 su bardağı kadar su ilave edeceğim.
Suyumu ilave edip sosumu karıştırıyorum. Ve sosun kapağını kapatıyorum. Yani sosun köfteler bir diğer tarafta kısık ateşte pişerken ortalama 25-30 dakika kadar iyice çekmesi önemli. Sadece önemli dikkat edeceğiniz husus, bu sosun içerisine kesinlikle tuz ilave etmeyin. Çünkü tuz içerisine girdiğinde tuz yemeğin bütün dengesini bozacaktır. Limonun ekşisi ve vişnenin kendi aroması orta bir çıtada size lezzet kazandıracak zaten. Burada sadece ihtiyaç duyduğunuz tuz, köftenin kendi içerisine hapsettiğimiz tuz. Bahsettiğim gibi köfte ile soğanların bir diğer yanda tavada sotelenirken 20-25 dakika kadar çektirdiğim sosum kendini iyice soğanla ve diğer malzemelerle özleşerek hazırlandı. Şimdi bunu posasından kurtulmak için bir diğer yanda gördüğünüz gibi bir süzgeç yardımıyla eziyorum. Çünkü yerken vişnenin kabukları ve posası bizi rahatsız etsin istemiyoruz burada. Elde etmiş olduğum posayı tavada pişirdiğim köftenin içerisine ilave ediyorum. Sosumuzla köfteyi birleştirdikten sonra köftenin içerisine sosun işlemesi ve soğanların bir nebze pişmesi için ortalama 10 dakika kadar bu şekilde bekleyeceğiz ve sonra servis edeceğiz. Bu sürede vişne ve köfteye birleştikten sonra da sosum da kıvam kazanacak. Evet, 15 dakika kadar köfte ve sosu da birleştirdikten sonra özleşen yemeğim servise hazır. Servis aşamasında neler kullanacağız? Bahsettiğim gibi ilk başta söylediğim lavaşı tabağın alt kısmına şu şekilde yerleştiriyorum. Çünkü bu yemeğin en güzel yanı tükettikten sonra o lavaşı yemek aslında. Bütün lezzet, bütün aroma o lavaşın içerisine geçecek. Köftelerimi şöyle sosumla tekrar alt üst yaparak sunum aşamasına geçebilirim. Gördüğünüz gibi köftenin muhteşem bir rengi oluştu burada.
Bu şekilde ben 7 adetten oluşan bir sunum yapıyorum. Kişi başı 5 adet köfte, yani bu boyutta yeterli olacaktır. Soğanlarımı da aralara yerleştiriyorum. En son olarak üzerine sosun tabanından köftelerin üzerinden gezdirerek tabanda lavaşta buluşmasını sağlıyorum. Evet, vişneli köfte servisi hazır. Afiyetle tüketebilirsiniz. Bir sonraki Bereketli Lezzetler programında tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.